Türkiye, Asya Pasifik'e ilk kez korvet ihraç ediyor. S T M'nin kritik MİLGEM hamlesi kapsamında üç savaş gemisi Malezya yolunda. Malezya Kraliyet Donanması'nın L M S Batch iki programı kapsamında açtığı ihaleyi Türkiye'nin denizlerdeki mühendislik gücü S T M kazanmıştı. iki bin yirmi dört yılında başlayan çalışmalarda saç kesim töreni Aralık ayında gerçekleşmişti. Son olarak sekiz Nisan'da korvetlerin bloklarının kızağa alınma töreni Türkiye ve Malezya heyetlerinin katılımıyla İstanbul Denizcilik A Ş Tersanesi'nde gerçekleştirildi. S T M ana yükleniciliğinde inşa edilecek gemilerde Aselsan tarafından geliştirilen otuz milimetre muhafız uzaktan komutalı stabilize top sistemi, Cenk, üç boyutlu arama radarı, Ares iki D su üstü radar I D sistemi, Akrep atış kontrol radarı, Çaf aldatma sistemi, dost düşman tanıma sistemi, I F F ve diğer elektronik sensörler, Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca gemi savar füzesi, Havelsan tarafından geliştirilen savaş yönetim sistemi ve yetmiş altı milimetre top atış kontrol sistemi yer alacak. doksan dokuz virgül elli altı metre boya, iki bin beş yüz ton deplasmana sahip olacak gemiler, yirmi altı knot maksimum hıza, helikopter iniş platformuna ve yüz on bir kişilik personel kapasitesine sahip olacak. Ada sınıfı tasarımına dayalı üç korvetin iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar teslim edilmesi planlanıyor. Türkiye, Türk Deniz Kuvvetleri ve Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde geliştirilen MİLGEM projesiyle dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen on ülke arasında.